Merhaba, ben Selkan, mimari tasarımcıyım. Aynı zamanda ürün tasarımları da yapıyorum. Kendime ait bir stüdyom var. Eşimle birlikte aslında kurduğumuz Cihangir'de.
Ali Anıl ben de dövme sanatçısıyım. Aslında hani kariyerimde biraz daha böyle hem İstanbul hem New York gibi ilerliyorum.
Şu anda Moda'dayız. Çok insan odaklı bir bölge olduğunu düşünüyorum. Böyle 5 dakika içinde parka gidebiliyorum, koşu yapabiliyorum, sporumu yapabiliyorum. Aynı zamanda moralim bozukken işte deniz kenarına inebiliyorum. Hava, yani yazın mesela arkadaşlarımızla parkta oturuyoruz. Hani bu bana İstanbul için inanılmaz konforlu geliyor. Biz aslında ben işimden ayrılmıştım. Amerika'ya taşınacaktık. Vizemizi bekliyorduk. Pandemi oldu ve pandemideyken de biz o vize süreçleri askıya alındı. İşimden ayrılmış bulundum. Çalışmıyordum. Bir yandan da böyle tabii onun verdiği böyle mutsuzluk da vardı. Ben bu evle birlikte aslında kendi ofisimi kurdum. Bu evden sonra daha başka alanlarda işler almaya başladım. O yüzden bu evin benim için çok daha böyle manevi olarak başka bir önemi de var. İlk eve girdiğimizde birbirimize baktık. Herhalde böyle bir 10 saniye falan direkt evet yani burası dedik. Kafede oturuyorduk o sırada. Ben evet
Evet, yani o biraz şans eseri de oldu aslında. Hadi şuna da bakalım dedi Selkan. Ben dedim yani hani evet birçok eve baktık. Böyle insanda tabii ki bir hani umut yine oluyor ama umutsuzluğa dönüşmüştü.
umutsuzdun aslında bayağı. Burası da çok uzun zamandan beri ilandaydı. Ben aslında böyle bir düşündüm yani hani acaba bir sorun mu var? Hani giden insanlar bir yani bakıyorlar bir şey mi beğenmiyorlar gibi böyle hep bir kafamda soru işareti vardı. Çünkü yani gerçekten Kadıköy'deki bütün sokaklardaki evlerin planlarını biliyorum şu anda.
Burası evimizin salonu.
Aslında planda da değişiklik yaptık. Normalde mutfağın konumu yani ayrı bir yerdeydi. Biz orayı giyinme odası olarak konumladık. Mutfağı içeriye aldık. Salonda 4 bölüm olarak oluşturduk. Yemek alanı, mutfak ve oturma ve kitap alanı olarak.
Eşyalarımızın bazılarını vintage mağazalardan aldık ve daha sonra onların ben cilalarını değiştirttim, döşemelerini değiştirttim. Açık renkler ve koyu renklerin hepsini bir arada kullanmak istedim. İşte mesela masamızda kestane ağacı kullandık ama TV ünitemizde ceviz ağacı kullandık. Burayı yani iki bölüme ayırırken bir koltukla, L koltukla ayırmak istedim. L koltuk kullanmak istememin en büyük nedeni şu. Bana televizyon izlerken çok böyle rahat ve tamamen o salaş, çok evimdeymiş hissi veriyor gerçekten. Koltuğun arkasında bir bench de var. Bu tam mekanın ortasındaki kolon beni yönlendirdi biraz. Bu dört parçalı bir plana yönlendirdi.
Hayal ettiğin şeyleri anında uygulayamıyorsun. Çünkü işte ortada bir kolon olması, bunu değiştiremiyorsun. Yani oynayamazsın kolonla, imkansız. O yüzden ona göre şekillendirmek zorunda kalabiliyorsun. Ya da mesela parkelerin zaten güzel olması tabii ki eskiydi. İşte sistre cilasını yaptırdıktan sonraki çıkacak şeyi biliyoruz. Ona göre ekstra parkeyi değiştirmemize gerek kalmadı. Çünkü yani zaten güzel olan malzemeleri var olanı değerlendirme üzerine aslında kullandık.
Ve var olanı güzel bir şekilde korumak aslında burada bizim için kıymetli olan şey bu oldu.
Evet. Yani amaç her şeyi değiştirme üzerine değil, var olanla birlikte nasıl tasarımı şekillendirebilirizdi.
Evet. Evet. Eski petekleri hiç ben söktürmek istemedim. Olduğu gibi kullanmak istedim. Arkadaşlarımızla birlikte zaman geçirmeyi çok seviyoruz. Yemek yapmayı çok seviyoruz. Birlikte yemek yaparken birlikte sohbet etmeyi, televizyon izlemeyi, dedikodu yapmayı, hepsini böyle tek bir alanda yapmayı gerçekten çok sevdiğimiz için. O yüzden hem mutfağı buraya almak istedim, hem yemek alanını burada, kitap okumayı burada çözmek istedim.
Normalde Moda'daki evlerde genelde şeydir. Ya apartmana bakarsın ya da çok dar caddeler olduğu için birbirine karşıdır. Karşıda gördüğümüz ağaçlar direkt aslında sadece bizim yan binamız ve bizde olan bir durum. Yani çok tesadüfi, bizden sonrasında yok.
Karşıdaki çam ağaçları da tescilli ağaçlar. O yüzden umarım hiçbir zaman <laughs> kesilmez.
Yani bence öyle bir şey olmaz çünkü zaten baktığımız yani o ağaçların bulunduğu konum San Joseph sitesine ait ki yani öyle bir şey imkansız olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet, o yüzden çok mutluyuz gerçekten. Burada böyle bir tane berjer kullandık. Yine bu berjerin aynısından okuma alanında da var.
TV ünitesi biraz daha ağır diğer ürünlere göre renk olarak da. Ama mesela onu biraz daha dengelemek ve kırmak için üzerinde direkt mesela oyun konsolu var benim kullandığım. Onu direkt üzerinde konumlandırdık. Ayrıca benim bir robotum var. Ki onun da hikayesi, ben 33 yaşındayım. Robotum 27 yaşında. O zaman babam bana söylemişti işte ben sana alayım işte takımını değiştir. Galatasaraylıydım, Beşiktaşlı ol diye. Tabii ki ben öyle bir şey yapmadım. Kendi biriktirdiğim bayram <laughs> harçlıklarımla almıştım. O yüzden benim için çok gerçekten çok önemli. Zadak, ismi de Zadak bu arada.
Burası kar yağınca da çok güzel oluyor. Böyle ilk içeriye girdiğimizde ağaçların üzerinde, çam ağaçlarının üzerinde karlar böyle kartpostal gibi oluyor gerçekten. O yüzden salon benim için ve bence Anıl için de çok kıymetli ve çok güzel, bize çok iyi hissettiren bir yer.
Yaşam alanımızın 4 ana bölümünden birindeyiz. Mutfağımızdayız. Mutfağımızın açık olması bizim için çok önemliydi. Çünkü hep birlikte zaman geçirmeyi, arkadaşlarımızla yemek yaparken sohbet etmeyi çok seviyoruz. Ev ararken de ilk önceliklerimizden biriydi açık bir mutfağa sahip olabiliyor olması. Mutfağımız açık mutfak olunca aslında mutfakta o tasarımın bir parçası olmaya başlıyor. Ve mutfakta seçtiğimiz malzemeler, kullandığımız renkler, bütün bu salonun o dokusuna, o hissettiğimiz ve bize böyle iyi hissettirecek renklerde seçmemiz bizim için çok daha kıymetli bir hale geliyor. O yüzden biz burada açıkçası Silverline'ın bu davlumbazını, ocağını ve fırınını tercih ettik. Çünkü renkleri çok yumuşak ve bizim böyle evimizin diğer tonlarıyla da çok uyumlu bir renk. Davlumbazın modeli de Soho. Cam ve dokunmatik bir kontrol paneli var. Fırında da yine Silverline'ın S5 Pizza Chef modelini tercih ettik. Biliyorsunuz pandemiyle birlikte hepimiz evde yemek yapmaya artık çok alıştık. Anıl da pizza yapmayı bayağı seven bir insan.
Evet. <laughs>
Pizza, lahmacun gibi.
Hepsini denedim.
Evet, <laughs> hepsini çok...
Gerçekten çok başarılıydı.
Evet. Ocağın 9 farklı ısı ayarı var. İstediğiniz ürüne göre istediğiniz kademelendirmeyi seçebiliyorsunuz. Yine aynı zamanda enerji tasarrufu da sağlıyor. Bu da güzel bir özellik. Özellikle renkleri mutfak dolaplarımızın, yani alt dolaplarımızın rengine mint ve mavi arası bir renkte, yani yeşil ve mavi tonları arasında bir renkte seçtik. Kapaklarda rattan tercih ettik. Yine kulplarımızda pirinç kulplar kullandık. O da yine bizim aslında hem o modern şık etkisini yaratması için. Üst dolapta her şey yeterince olması gerektiğine inanıyorum. Ben çok fazla üst dolaba ihtiyacım olmadığı için bu kısımda raflar kullandım. Yine rafları aslında kişiselleştirdik. Bu aydınlatmayı da yine Çukurcuma'dan bir eskiciden aldık. Zaten evin birçok yerinde böyle eskiciden alıp dönüştürdüğümüz şeyleri oldukça fazla kullanıyoruz. Seramikleri yine diagonal döşemek istedik. Ama arasına özellikle bir somon rengi derz kullandık.
Yemek bölümünde kullandığımız masa da aslında şöyle, sandalyeleriyle bir bütün şeklinde ürünü almadık. Sandalyeleri burada Moda'da bir dükkandan aldık. Onun cilasını vesaire döşemelerini değiştirerek bu şekilde konumlandırdık. Masayı da kestane ağacından yaptırdık. Duvarda da aynayı kullandık. Kullanmamızın nedeni de cephede gördüğümüz yeşil olan işte ağaçları bir noktada içeriye de ekstra olarak taşımaktı. Aydınlatmada da aynı şekilde pirinç detaylar var ki aynanın da çerçevesi pirinç. O ikisinin birbiriyle uyumlu olmasını da dikkat ettik.
Çünkü oraya yaklaşık 7-8 tane aydınlatma denedik. Aydınlatmalar geliyordu, aydınlatmalar gidiyordu gerçekten.
Evet, bizim zor zor bir süreçti yani.
Hepsini montaj edip ha, bu nasıl oldu acaba falan deyip böyle baktık ve herhalde bir ay sürdü diye tahmin ediyorum aydınlatmaya karar vermem.
Evet, benim için 3 ay gibiydi aslında.
<laughs>
<laughs> Daha da fazlaydı yani. Salonda olduğu için mutfağımız, yani bir yaşam alanı aslında burası. O yüzden o yaşam alanından bir detay da raflarda bulunması gerektiğini düşündük. O yüzden üzerinde işte aksesuarları kullandık, aydınlatma kullandık.
Bitkiler.
Bitkilerimiz var, kitaplarımız var. Hatta Serkan'a aldığım doğum gününde bir lomakino var. Yani onu da orada kullanmamız biraz daha hani bizim aslında o hani yaşam alanını da hissettirmekti.
Mutfağın bu köşesinde de kahve makinesini konumlandırdım. Philips LatteGo'yu tercih ettik. Tam otomatik bir espresso makinesi. Süt miktarını dahi seçebiliyorsunuz. Yumuşacık bir süt köpüğü veriyor eğer siz sütlü tercih ederseniz. Bununla birlikte 12 farklı içecek çeşidi de hazırlayabiliyor. Üzerinde zaten bir ekran var. Bu ekrandan istediğiniz kahveyi seçerek ve istediğiniz yoğunlukta aromayı seçerek içeceğinizi alabiliyorsunuz. Espresso, americano, cappuccino, latte macchiato gibi seçenekleri var. Kahve çekirdeğinin kokusuyla birlikte aslında ben güne başlamayı çok seviyorum. O yüzden kendi içinde kahve çekirdeğini öğütebiliyor olması, bütün bu özellikleri içinde barındırıp aynı zamanda çok kolay temizlenebiliyor olması büyük avantaj. Aynı zamanda öğütücü de seramik.
Şimdi evimizin yatak odasındayız. Yatak odamızı tasarlarken benim en çok istediğim şey aslında toprak tonlarıyla beyazı bir arada kullanmaktı. Çünkü toprak tonları beni gerçekten çok sakinleştiriyor. Yatak başı olarak biraz daha böyle raf gibi kullanabileceğimiz bir tasarım yaptım açıkçası. Bu yatak da yine aynı şekilde hazır değil. Benim tasarımım ve bir marangoza ürettirdim. Hemen yatağımızın sol tarafında benim markam olan Self Furniture'a ait Sevilla Borda ayna var. Bu aynayı tasarlarken İspanya'nın güneyindeki Arap mimarisinden çok esinlendim. Beni çok büyülemişti. Alhambra Sarayı, ondan sonra Sevilla'daki mimari yapılar, Cordoba'daki mimari yapılar, Granada'daki yine aynı şekilde mimari yapılar beni çok etkilemişti. O yüzden hem böyle o dönemime bir referans olsun istedim. Yine bu aynada bir kademelenme ve bir illüzyon yaratıyor oldum. Ve burada da yine tam böyle karşıdaki o dingin ağaç görüntülerini, tabii şu anda mevsimden dolayı yapraklar tamamen döküldü ama ben bu görüntüsünü bile çok seviyorum. Bu köşemizde makyaj masası olarak aslında orayı kurgulamıştım ama hala böyle tam gönlüme göre sinen bir makyaj masası bulamadım.
Burası da aslında evimizin ikinci odası. Yatak odasından hemen yanında zaten konumlanıyor. Aslında biz burayı biraz daha böyle misafir odası, işte çalışma alanı, işte aksesuarlarımızı koyduğumuz yer olarak planlamıştık. Bir de zaten kendimize ait bir stüdyomuz olduğu için aslında bir ekstra bir evin içerisinde de çalışma alanı gibi hiç düşünmedik. Daha küçük aslında bir ölçekte bir çalışma masamız var sadece. Çok koyu tonlar seçmedik. Sadece bir pencerenin hemen yanında duran iki duvarda biraz daha kiremit tonlarını kullandık. Onun dışında zaten kirişle ve kolonla ayrılan bölümde de beyazı vurgulamak istedik. Çünkü o hem ışığı da daha güzel içeride kullanabilmek için. Var olan zaten mobilya seçimlerinde de ağır olan ceviz tonları var. Selkan'ın kendi markası olan Self Furniture'dan bir komodin var. Yani kurgularken biraz daha rahat bir ortam, daha rahat ve misafirler geldiğinde de kalabilecek bir alan yaratma çabamızdı aslında burası.
Burası bizim banyomuz. Banyoyu tasarlarken benim için en önemli olan şey işlevsel olmasıydı. Çünkü ilk bu evi satın aldığımızda bu kısımda böyle kocaman bir jacuzzi vardı. Kapı bile doğru düzgün açılmıyordu. Burada bayağı bir işlem yaptık. Şöyle ki duvarı biraz daha koridora doğru ilerlettirdim. Ve böylece aslında burada daha geniş ve bir alan yaratmış olduk. Böylece işte bir metreye 1 metre şeklinde bir duş alanı koyduk.
Renk konusunda da yine yatak odasında kullandığım kiremit tonunu kullanmak istedim. Normalde küçük alanlarda aslında çok fazla koyu renkler tercih edilmiyor. Ama ben tam tersini düşünüyorum. Küçük alanlarda eğer doğru bir ışıklandırma yaparsanız orada koyu bir renk seçmek oraya, o mekanda daha çok kimlik katıyor. Zeminde yine vitra tercih ettik. Vitra'nın Mini Work serisinden. Lavaboyu tamamen bu alanda çözümledim. Tabii ki de üstüne bir böyle niş gibi bir banyo dolabı tasarladım. Bu şekilde bütün o bizim havlular ya da yedek malzemeler, işte sabun falan, hani bu tarz bütün şeyleri aslında içinde depoluyor. Şu anda böyle sadece orada tek bir yüzey görünmüş olsa da aslında banyo yaklaşık 3,5, hani 3 metrekare civarında, çok büyük olmayan bir banyo. Burası bizim girişimiz. Tam kapıyı açtığımızda böyle karşıda bir taş duvar karşılıyor bize. Evin doğal yapısı ile ilgili, evin strüktürüyle ilgili ilk bize bir şeyler söyleyen bir duvardı. İspanya Portekiz havası bir taş kullanmak istedik. Böyle evin bütünüyle uyumlu, taş tuğlalarla uyumlu bir seramik seçmek istedik burada. Burada bir kapı vardı ve bu kapının arkasında da mutfak vardı. Mutfağı salon kısmına taşıdık ve arka tarafı da giyinme alanı yapmış olduk. Böylece aslında kapıyı kapatabildik.
Hem koridordaki işte Serkan'a ait olan art printle de biraz bütünleşmesi için biraz daha organik bir form aslında olmasını tercih ettik ekstradan. Bir aynamız daha var. O aynayla birlikte altındaki dresuarda zaten ham bir ağaç kullandık.
Moda'daki 3+1 evimizin sonuna geldik. Evimize konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Dekorasyonla ilgili de umarım size ilham veren noktalar bulursunuz. Çok teşekkür ederiz. Biz çok keyif aldık bugünden.
Hoşça kalın. İyi bakın kendinize. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederiz.